Down sendromlu Berfin Sucu engellere rağmen hayallerinin peşinden koşuyor. Berfin liseyi tamamladı. Şimdi hedefi üniversiteyi de bitirip öğretmen olmak.
Gözlerinin içi sevgi dolu. Baba kız hayata sevgiyle tutunuyor. Engelleri de zorlukları da birlikte aşıyorlar. Berfin Sucu lise öğrencisi. Down sendromlu bir genç kız. İzmir'in Torbalı ilçesinde yaşıyor. Mehmet Zarife Sucu çiftinin kızı.
Doktorlar bize dedi ki bu yani hani bu sakat kalır dediler, yani bu iyileşmez falan dediler. Bu hangi okula gittiyse bu o okulun gülü oldu. Yani başardı.
Berfin azimle çalışarak ilkokul ve ortaokulu bitirdi, bununla da yetinmedi.
Çok güzel gidiyor. Arkadaşlarımı çok seviyorum ben orada.
O şimdi Cumhuriyet Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi Gıda Teknolojileri bölümünde okuyor. Lise son sınıfta ve bir salça fabrikasında staj yapıyor.
Başardım. Karneleri getirdim. Abi, babama, anneme gösterdim. Çok sevindiler bu konuda. Ben çok memnun oldum onlardan. Lisede. Gıda.
Berfin'in şimdiki hedefi ise üniversiteye gitmek.
İleride öğretmen olmak istiyorum ben. Çocukları okutmak için.
Üniversiteye gideceksin.
Evet, üniversiteye gitmek istiyorum.